Merhaba. Bugün sizlerle Aksaray'ın hafızasında sessizce varlığını sürdüren bir yapının izini sürüyoruz. Taşpazar Mahallesi Paşacık Caddesi üzerinde Sancılı Baba Kabri Şerifi'nin az ilerisinde yer alan bu mütevazi yapı, Aksaray'ın yakın geçmişine tanıklık eden erken Cumhuriyet dönemi sivil mimarisinin dikkat çekici örneklerinden biridir. Kesme taştan inşa edilen ve dikdörtgen plan üzerine kurulan konak, iki katlı yapısıyla dönemin yerleşim anlayışını ve yapı tekniğini yansıtır. Cephede yer alan dikdörtgen biçimli pencereler, sade fakat güçlü bir mimari karakter ortaya koyarken, alt katta dışa doğru çıkıntı yapan oda yapıya hareket kazandıran önemli bir detay olarak öne çıkar. Ahşap taşıyıcılı çatı sistemi ve üzerini örten kiremit kaplama geçmişin ustalığını ve geleneksel yapı kültürünü günümüze taşır. Zamanın izlerini taşıyan bu konak her bir taşında bir dönemin yaşam biçimini, mahallenin hatıralarını ve eski Aksaray'ın ruhunu saklamaktadır. Bugün sessizliğe bürünmüş olsa da bu yapı yalnızca bir ev değil, şehrin hafızasında yer etmiş, Cumhuriyet'in ilk yıllarına uzanan bir yaşam alanının somut izidir. Geçmiş ile bugün arasında köprü kuran bu mütevazı konak, Taşpazar Mahallesi'nin tarihine tanıklık etmeye devam etmektedir. Tarihi konak hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Aksaray hikayesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.